Bir şey yok.
Ha, balıkları çekiyorsun bunu.
Belki Zekiye şefet. Al babacığım hadi kızart bakalım.
Koyayım mı şuraya?
Nereye?
Şuraya.
Oraya değil daha şimdi yağ koyacak.
Yağ var mı içinde? Sen nasıl kızartacaksın onu?
Ha.
Kim yakalamış bunları?
Babam.
Hangi babanın ismi ne senin? Söyle bakayım.
Ufuk.
Yağ koy.
Sen yakalamasını bilmiyor musun?
Ya ben oltamla bir atarım yakalamazım ben.
Hangi oltayla yakalarsın?
Kendi oltamla. Bir şey mi var?
Yani yakalayabilir mi? Biliyor musun sen? Bu balığın ismi ne?
Çıplak. Ufuk.
Mercan, mercan.
Nerede?
Mercan.
Baba hadi ya.
Şişko, Şişko Zeki'ye gösteririz oğlum, dur. Şöyle. Şöyle yaptığın zaman Zeki işte bir karıştan şu kadar fazlalık oluyor.
Dur. Baba dur.
Sen hesaplarsın artık.
Baba dur. Çekilin. Çekil gözünü edeceğim.
Oo, yapma babacığım, yiyor musun? <laughs>
<laughs>
Allah Allah işte.
Hadi sen yağ koy. Un yağ koy önce. Un yağ. Un yağ olur mu ya?
Şöyle tavayla şey yaparsak tavanın bir tava tam elinde.
Baba neden oraya koydum?
Hı?
Ben baba.
Yakaladın mı?
Evet. Koyayım mı?
Babacığım yağsız olmaz. Unlayacağız şimdi onu.
Önce bir unlayalım güzelce.
Sonra nasıl yapacağız? Sen tarif ver bakayım.
Evet. Sonra balıkları koyacağız. Hepsi de unları böyle koyacağız. O öyle de bitecek. O kadar.
Pişecek. Sonra da afiyetle
Ham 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 ham.
<laughs> İyi, haydi bakalım. Yanında da meyve suyu içelim.
Hadi. Tamam.
Ben ne içeyim?
Sen değil. Sen kola iç. He?
Rakı içeyim.
Iç. Annem de şey içsin.
Su.
Hayır, soda. Ben meyve suyu.
Sen?
Ben meyve suyu.
İyi tamam. Okey. Haydi bye. <laughs>